Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Daikin Klima'da CJ hatası nedir ve bu hata kodu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. İç ünite uzaktan kumanda termostatı sensör arızası anlamına gelmektedir. Siz kullanıcı olarak Daikin klimanızı birkaç defa resetleyin. Sorunda herhangi bir düzelme olmazsa Daikin yetkili servislerinden yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.